Efendim, eskiden iki komşu ülke varmış. Bu ülkelerin hükümdarları birbirleriyle savaşmayıp ama her fırsatta birbirlerine üstünlük kurmaya çalışırlarmış. Özel günlerde, doğum günlerinde birbirlerine değişik bulmacalı hediyeler göndererek birbirlerine aklen üstün olduklarını göstermeye çalışırlarmış. Hükümdarlardan birinin doğum günü yaklaşınca diğer hükümdar da bir hediye göndermek istemiş ve ülkedeki en iyi heykeltıraşı huzuruna çağırmış. Heykeltıraşa demiş ki, bana 3 tane altından birbirinin tıpatıp aynısı olan insan heykeli yapacaksın. Ama bu heykellerin arasındaki farkı sen ve ben dışında hiç kimse bilmeyecek. Heykeltıraş gidip hünkârının istediği şekilde heykelleri yapıp huzura gelmiş. Hükümdar da çok güzel bir paket hazırlayıp o pakete koyup içine de bir not koyarak diğer hükümdara göndermiş. Tabi hediyeyi alan hükümdar da notu okumaya başlamış. Notta sizlerin doğum gününü bu üç güzel heykel ile kutlarım. Bu üç heykelden biri diğer ikisinden daha kıymetli. Eğer hangisinin daha kıymetli olduğunu bulursan bunu bana bildir diye yazıyormuş. Tabi hükümdar hemen hediyeleri güzel bir şekilde incelemiş. Ama bir türlü fark bulamamış. Tartmışlar, üçü de gramı gramına birbirinin aynısı. Ölçmüşler, boyları birbirinin aynısı. Bir türlü aradaki farkı bulamamışlar. Tabi hükümdar ülkedeki bilginlere, alimlere, ariflere haber salmış. Bu üç heykelin sırrını çözmelerini istemiş. Ama nafile, hiç kimse bu üç heykelin sırrını çözememiş. Vezir hükümdara demiş ki, efendim zamanında zindana attığımız bir bilge kişi vardı. Bunu çözse çözse o çözer. Tabi hükümdar çaresiz zindana attığı o kişiyi huzuruna çağırmış. O bilge kişi de hükümdarın huzuruna gelince hediyeleri almış, detaylı bir şekilde incelemiş. Sağına bakmış, soluna bakmış. Üçü de birbirinin aynısı. En sonunda buldum demiş. Tabi hükümdar çok sevinmiş. Hangisi diğerlerinden daha kıymetli diye sormuş. Efendim bana bir tel lazım demiş. Tel istemiş ve birinci heykeli eline almış. Heykelin kulağında küçücük bir delik varmış. O teli o delikten içeriye sokmuş, göndermiş göndermiş, tel heykelin ağzından çıkmış. Hemen ikinci heykeli almış, yine aynı şekilde teli kulağından içeriye sokmuş, göndermiş göndermiş, bu sefer tel heykelin kulağından çıkmış. Hemen üçüncü heykeli almış, yine aynı şekilde kulağındaki delikten içeri sokmuş. Göndermiş göndermiş ama tel hiçbir yerden çıkmamış. Ancak tel Heykelin kalbinin hizasına kadar gidip orada kalıyormuş. Tabi hükümdar hemen cevap yazmış. Bir kulağından girip diğer kulağından çıkaran kişi makbul değildir. Bir kulağından girip onu ağzından çıkaran kişi de makbul değildir. Ama makbul olan, kıymetli olan kişi odur ki kulağından gireni kalbine gömen kişidir.